Sizden istirhamım, yengeler de dinliyor, erkekler de. Biz alışmışız bir Yasin okumaya. Arkadaşlar, Arapçasını okuduktan sonra onun bir Türkçesini bir okuyun, Allah size ne mesajlar veriyor. Akif diyor ki, inmemiştir hele Kur'an, bunu böyle hakkıyla bilin. Ne mezarlıklarda okunmak ne de fala bakmak için. Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı, asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı. Şöyle bir, ben tabi yaşadığım ülkenin bana bakış açısıyla ilgili eserlerini okurum. Yaklaşık olarak Alman yazarlardan 200'e yakın kitap okudum. Şu 4 sene içerisinde 200'e yakın bir kitap okudum. Size de tavsiye ederim. Sigrid Hunke'nin kitabını alın. İster Almanca ister Türkçesini. Google'a girin, Sigrid Hunke'nin eserleri deyin. Onun Avrupa'nın üzerine Doğan Güneş diye bir kitap var. Tabi Almancam olmadığım için Allah diye başlıyor. Üstünde Bağdat'ın eski resmi var. Google'a girseniz eserlerini görürsünüz. Tahminen 10 euro falan. Bakın arkadaşlar, bu bayan hatta Berlin Üniversitesi'nde felsefe profesörlüğü. 25 sene Resulullah'ın getirdiği medeniyeti araştırıyor. 25 sene. Bu Müslüman olmadığı halde dikkatini çekin. Bismarck Resulullah'ın hayatını araştırıyor. Goethe dedikleri Almanların yetiştirdiği en büyük edebiyatçısı Hazreti Muhammed ve Kur'an'ı araştırıyor. Bakın bitişiğimizde Frankfurt'ta dünyanın en büyük İslam bilim ve teknoloji müzesi var. Dünyanın en büyük bilim, İslam bilimi diyorum. İslam Bilim ve Teknoloji Müzesi orada. Onun kurucusu 89 yaşında hala Goethe Üniversitesi'nde İslam Bilim ve Teknoloji Enstitüsü'nün rektörlüğünü yapan Fuat Bey, Fuat Sezgin. Google'a da girseniz birisiniz. Bakın bu adam 89 yaşında ve günde 7 saat çalışıyor. Bu adamın dünyalık bir şeyi yok. Gidin, ben gittim gördüm. Teşkilattaki arkadaşlarımız, cemaatimiz olarak sizden ricam çocuklarımızın yol parasını verin. Gidin orada tarihiyle yüzleşsin. Gidip orada göreceksiniz. Bir İbn Sina'yı düşünün. Bundan 1000 sene önce dünyada ilk defa bu nabızla muayene sisteminin mucidi İbn Sina. 1000 sene önce dünyada ilk defa Ağrısız bir ameliyat yapabilmek için narkozu icat eden İbn Sina, bundan 1000 sene önce ameliyatta koyun bağırsılığından ameliyat dikiş ipini 1000 sene önce icat eden İbn Sina, onun gibi 3000 buluşu var. Ben anlatıp da kafanızı şişirmek istemiyorum. Arkadaşlar o da la ilahe illallah diyordu. O da 5 vakit namaz kılıyordu. O da Kur'an okuyordu. Kur'an'ı anlamaya çalışarak okuyan ile sadece Arapçasını okusak bir yere varamayız. Aynı durumda gidin o İbn Sina'nın eserlerini göreceksiniz. 1,5 metre dev ansiklopediler. 1000 sene önce yazılmış belgeler. Biruni'yi orada göreceksiniz. Biruni Türk İslam alimi. Biruni vefat ettiğinde çağının en büyük astronomi ve tıp alimiydi. O da la ilahe illallah diyordu. Biruni'nin sadece tıbbi açısından bir misal vereyim. Dünyada ilk defa normal yolla doğum yapamayan bir kadına sezeryan yaptıran dünyanın ilk hekimidir. Mevlana'yı düşünün. Şimdi biz Mevlana'yı ne anlarız? Kime sorarsan sorun, folklorunu öğretiyorlar. Vizyonunu, kimlik ve kişiliğini değil. Mevlana çağının en büyük atom ve Kur'an alimiydi. Çağının en büyük kimya, yani atom ve Kur'an alimiydi. Ben gerilerine gitmek istemiyorum. Gidin bakın orada göreceksiniz. 2 milyona yakın ziyaretçisi var. Ekserisi devlet adamları, bilim adamları ve üniversite öğrencileri. Küçücük bir yer, 3 katlı ahşap bina. Şeyle gidiyor, randevuyla gidiyor. 20 kişiden fazla almıyorlar, çökmesin diye. Gücü yetmiyor, adam anca onu yapabildi. Gidin bir orada görün. Şimdi anlatmak istediğim, onlar da la ilahe illallah diyordu. Biz de la ilahe illallah diyorduk. Aradaki farka bakın. Şimdi anlamadığımız Kur'an, Kur'an değildir arkadaşlar. Bize dini dayattılar, dini öğretmediler. Öyle bir korkuttular ki Türkçesini aman okumayın, hatim yerine geçmez, sevap yerine geçmez. Size ben bir şey söyleyeyim. Biz Adanalıyız. O bölgelerde özellikle Antakya, Güneydoğu yakın olduğu için gelinle damat indiği zaman biz zılgıt çalarız. Hani lülü lülü derler ya. Bunun esası Arapçada li li li. Yani gelinle damat indiği zaman dul ve bekarların söylediği bir söz var. Lülü lülü lü diye. Şimdi bunu bekar ve dul söylesen neyse. Bakıyorum evlisi de lülülü diyor, bekarı da lülülü diyor. Ya diyor ki arkadaşlar bu bekar ve dul neyse istiyor ama senin kocan var, daha ne istiyor? Hocam ben bunun manasını bilseydim lülülü der miydim? Bizimki de ona dönüyor. Şimdi duayı Arapça yapmasan bu hocanın hiçbir bildiği yok.
Hutbeyi Arapça okumazsan bu hoca bir şey bilmiyor. Arkadaşlar, telkin Arapça, yemek duası Arapça, hutbe Arapça, nikah Arapça. Ya Allah Kur'an'da diyor ki Rum suresinde dillerinizi ve renklerinizi ayrı ayrı yaratmak benim kudretimdendir. İngiliz'i İngiliz'i yaratan Allah ona İngilizceyi vermiş. Arap'ı Arap yaratan Allah ona Arapça lisanı vermiş. Türk'ü Türk olarak yaratan Allah ona Türkçeyi vermiş. Her hayvanın değil, her canlının kendine has bir lisanı var. Kellimun nase ala kaderi ukulihim. İnsanların alabileceği kapasitede konuşun diyor aleyhissalatü vesselam. Şimdi bir misal daha vereyim. Bir gün bizim yakınımızdan bir genç vefat etti. Allah rahmet eylesin. Biz o zaman Kadirli Ulu Camii'nde imam iken oradan cenazeye vardı. Köy imamını da onur etmek için dedik ki hocam buyurun o vazifeyi siz yapın. Neyse az sonra hoca efendi geçti, başladı oraya. Ya Ahmet İbni Fatıma diye gitti öteye doğru. Bir müddet sonra cenazenin yakınları geldi. Ya Hısım bir şey soracağız dedi. Buyur. Bizim rahmetli Ahmet'in durumu kritik galiba dedi. Nereden biliyorsun lan? Çünkü hoca o rahmetliğini arada bir böyle yudumlardık diyor. Vallahi hoca bildi diyor. Yani sorgulamada tökezlediğini hoca anladı diyor. Nereden bildin dedim. Hoca dedi ya üç defa ulan İbni Ahmet, ulan İbni Ahmet diyor ya dedi. Halbuki Fatma'nın oğlu Ahmet diyor. Biz de diyor ki İbni Ahmet diye anlıyor. Arkadaşlar bu milleti enayi yerine koydular. Din adına. İşte geldiğimiz nokta bu. Yine bir başka hadise. Bir gün Suudi Hava Yolu'yla şeye gidiliyor. 2001'de yani belki hacca. Hani biliyorsunuz her uçağın içine bindiğiniz zaman Türk Hava Yolları yetkilisi pilot başlar, hoş geldiniz sayın yolcularım. Türk Hava Yolları'nı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. 3,5 saat sonra Cidde'deyiz. Efendim 10.000 kilometre ya da 10.000 metrede uçacağız falan der ya. Suudi yetkili başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Ehlen ve sehlen seyyidena ve sadetena. Hoş geldiniz sayın yolcular. Bizimkiler Arapça konuşunca bizim Türk hacılar başladı. Şşt, duaya başladı. Amin diyor. Diyor ki hoş geldiniz şirketimize. Amin. 9000 metre havadan uçacağız. Amin. 3 saat sonra oraya varacağız. Amin. Gene şirketimize bekleriz. Hayırlı yolculuklar. Amin. Millet diyor ki ya hocam bu adam niye El Fatiha demedi? Ya uçağıma hoş geldin emmoğlu dedi, sen amin diyorsun. 3 saat sonra gideceğin yere indireceğim diyor, sen amin diyorsun. 5000 metreden havadan uçacağız. Akşama doğru orada olacağız. Amin diyor. Siz de diyorsunuz niye El Fatiha okumadı? Hocam Arapça konuşunca biz diyor dua yapıyor zannettik. Arkadaşlar bu millet dinini bildiği zaman zirveye çıktı.